İlişkilerde üç temel evre vardır. Birincisinde maddi imkansızlıklar sizi tüketir. İkincisinde yeterli paraya kavuştuğunuzda kaygılarınız azalır. Üçüncü evrede ise servetiniz öyle büyür ki yönetimi başlı başına bir meslek haline gelir ve tekrar endişeye kapılırsınız. İşte bugün üçüncü aşamayı anlatıyoruz. yüz milyon doları aştığınızda artık birey olmaktan çıkıp bir organizasyon gibi hareket edersiniz. Sermaye kelimesi paranın yerini alır. Elektronik tablolar personeliniz olur. Zengin dünyasında bu kapsamlı servet yönetimine bir aile ofisi denir. bir milyar dolara ulaştığınızda iş bambaşkadır. Artık milyonlarca dolar faiz geliri elde edersiniz. Farklı kıtalardaki gayrimenkulünüz, özel sermaye pozisyonlarınız, sanat koleksiyonlarınız ve miras yükümlülükleriniz olabilir. Hayır işlerinizi bile büyütmek için bir avukata, muhasebecilere ihtiyaç duyarsınız. Artık bir banka hesabı işletmekten öte devasa bir şirket yönetir gibi davranırsınız. Çoğu kişi hayatında birkaç kez profesyonellerden hizmet alır. Ama ultra zenginler için hukuk danışmanı, yatırım yöneticisi ve vergi uzmanı gibi profesyoneller sürekli meşguldür. Hukuki meseleler haftalık, büyük mali kararlar ise neredeyse her gün gündeme gelir. İşte bu nedenle her danışmanı dışarıdan tek tek tutmaktansa hepsini maaşlı personel olarak bünyenize katmak, yani bir aile ofisi kurmak çok daha pratiktir. Dünya genelinde bugün on binlerce aile ofisi trilyonlarca doları yönetiyor. Teknoloji ve kripto alanında bir gecede zengin olan birinci nesil aileleri geleneksel bankacılığın hız ve mahremiyet taleplerini karşılamadığı noktada özel altyapı oluşturmaya yönlendirdi. Araştırmalara göre ortalama bir aile ofisi bir virgül iki milyar dolarlık serveti yönetirken bazı ultra seçkin ofisler on milyarlarca doları kontrol ediyor. Küresel aile ofislerinin yönetimindeki toplam servetin altı ila on trilyon dolar aralığında olduğu tahmin ediliyor. Ve önümüzdeki yirmi yılda seksen dört trilyon dolarlık varlık nesilden nesile aktarılacak. Servet yüz milyon doları geçtiğinde finansal hayatınız doğrusal değil, katlanarak karmaşıklaşır. Birden fazla ülkede tüzel kişiler, çeşit çeşit varlık sınıfları, çok kuşakları, miras planlamaları, yatlar, jetler ve güvenlik ekipleri, tüm bunları tek bir kişi yönetemez. Raporlara göre ortalama bir aile ofisinde on dört tam zamanlı uzman çalışırken Jeff Bezos'un ofisinde bu sayı yüz elli dokuza ulaşıyor. Bezos'un iki bin on dokuzdaki boşanma sürecinde servetin el değiştirmesinin ne kadar pürüzsüz gerçekleştiği dikkat çeker. Miras yapıları güncellendi, varlık transferleri koordine edildi, vergisel ve yasal riskler en aza indirildi. Bu başarı tamamen arkadan işleyen bir aile ofisi organize edilebildiği için mümkün oldu. Peki aile ofisi kurmayı ne zaman düşünmelisiniz? Diyelim ki şirketinizi sattınız ve vergiler sonrası yarım milyar dolar elde ettiniz.
Klasik bankalar veya ultra yüksek net değerli statünüze hizmet sunar. Ancak yüz milyon barajını geçtikten sonra bankaların ticari kaygılarla şekillendiğinden servetinizin yönetimini tamamen kendi ekibinize emanet etmek mantıklı hale gelir. Aile ofisi kurulumunun temel adımları şunlardır. İlk olarak gizlilik ve vergi avantajı sağlayan uygun bir yargı bölgesinde bir şirket yapısı oluşturmak. Daha sonra mali işlerden sorumlu kıdemli bir uzman, eski bir özel bankacı veya varlık yöneticisi istihdam etmek. Üçüncü olarak miras planlaması ve güven yapıları konusunda deneyimli bir hukuk danışmanı ekibe katmak. Vergi yükümlülüklerini en aza indirecek bir vergi uzmanı işe almak. Yatırım kararlarını yönetecek bir baş yatırım sorumlusu C E O atamak. Lojistik, hayır işleri veya yaşam tarzı desteği sağlayacak ofis yöneticisi, hayırseverlik direktörü veya danışmanlar görevlendirmek. Bazı ultra zengin aile ofisleri kendi sigorta şirketlerini kurup prim gelirlerini içeride tutar. Bazıları da düşünce kuruluşları aracılığıyla vergi ve düzenlemelerde söz sahibi olmaya çalışır. Sonuçta aile ofisi servetinizi büyütme, koruma ve gelecek nesillere aktarma işlevini tek çatı altında toplayan nihai kontrol mekanizmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.